Adın ne?
Türkan.
Şarkı mı söyleyeceksin bize Türkan?
Evet.
Nereden katılıyorsun?
Kıbrıs'tan.
Kıbrıs'tan. Niye Kıbrıslılar Kıbrıs diyorlar? Kıbrıs demiyorlar. Kıp. PL. Kıbrıs.
Karadenizler'de niye bir şey diyor şimdi? Her yerin kendine göre lehçesi var.
Tamam Acun, anladım. Anladım, tamam. Tamam, peki.
Hadi bekliyoruz.
Listen to the song here in my heart. A melody I start but can't complete. Listen to the sound from deep within. It's only beginning to find relief. Oh, the time has come for my dreams to be heard. They will not be pushed aside and turned into your own. All 'cause you won't listen. Listen. I am alone at a crossroads. I'm not at home in my own home. And I'm trying to say what's on my mind. You should have known. Oh, now I'm down believing you. You don't know what I'm feeling. I'm more than what you made of me. I followed the voice you gave to me. But now I gotta find my own. You should have listened. There's someone here inside, someone I thought that died so long ago. Oh, I'm screaming out, and my dreams will be heard. They will not be pushed aside and burned into your own, all 'cause you won't listen. Listen. I am alone at a crossroads. I'm not at home in my own home. And I'm trying to say what's on my mind. You should have known. Oh, never I'm down believing you. You don't know what I'm feeling. I'm more than what you made of me. I followed the Voice you gave to me, but now I gotta find my own. I don't know what I belong, but I'll be moving on. If you don't, if you listen to the song here in my heart, and melody I learned, but I will complete. Oh, never dare believe it. You don't know what I'm feeling. Have more than a word you made over me. I followed the voice you think you gave to me, but now I gotta find my own, my own.
Aa,
Çok teşekkür ederim.
ay, yemin ediyorum hani yani ilk defa bir yarışmacı beni ağlatıyor.
Teşekkür ederim. Rica ederim.
Yani mutluluktan ben Celine Dion hayran ötesi biri olarak yani bir Türk'ün bir Türk'te böyle bir ses bilemiyorum bu yaşta. Kaç yaşındasın?
11.
Aa, olağanüstü bir şeysin sen.
Çok teşekkür ederim.
Siz susun. Ben üçünüzün yerine de ay ikinizin yerine de tamam.
Üçümüzün mü?
Tamam Ali. Evet.
Evet mi diyorsun?
Ay, ay siz ne diyorsunuz?
<laughs> Bize valla bir şey...
Ben diyecek bir şey bulamıyorum.
Söyleyecek bir şey bırakmadık.
Siz insanı rezil edersiniz.
Yok.
Yani resmen rezil ederler.
Bence yaşı maşı falan mükemmel. Yetenek ötesi. Bravo diyorum sana.
Teşekkür ederim.
Mükemmel mi?
Sen...
Ötesi.
Peki sen böyle bir sürü şarkı mı biliyorsun?
Evet.
Kaç yaşından beri şarkı söylüyorsun?
2.
Kim var orada seninle beraber?
Annemle babam.
Bir göz görelim şuradan.
Bir şey söyleyeceğim. İlk defa bir şey isteyeceğim. Bize bir şarkı daha söyler misin? Lütfen.
Altyapısı yok. Altyapısı söyleyebilir mi? Olur mu?
Olur. Yani Hülya'yı kırmayalım.
Kısacık bir şey söylersen.
Ne söyleyeceksin?
Lady Marmalade bilir misiniz?
Tabii tabii. Seni bekliyoruz.
You met Marmalade down on Moulin Rouge, strutting herself on the street. She said, hello, hey Joe, you wanna give it a go? Oh, get you, yeah, yeah, da, da, yeah, get you, yeah, yeah, here, and I say, mocha chocolate, yeah, yeah, Creole lady marmalade. Teşekkür ederim.
Türkan bir şey diyeceğim. Sen normal konuşurken başka bir ses var gibi ya. Nasıl oluyor bu anlamadım ben.
Ben de bilmiyorum.
Hayır, senden normal konuşurken çıkan sesle şarkı sesi arasında dağlar kadar fark var.
Teşekkür ederim.
Burada benim bu seneki favorim belli oldu.
Babada bir türkücü havası var.
Geçen sene de söylemiştim ve onlar birinci oldular. Bu sene de daha tabii çok başındayız. Ama bu sene ilk belli oldu yani.
Sabah 4'ten beri
Çok teşekkür ederim.
Peki oylamaya doğru gidelim artık yavaş yavaş.
Evet.
Türkan evet derken sen de oylamayı mı bekliyorsun?
Evet.
Neler hayal ediyorsun bundan sonrasıyla ilgili?
İnşallah yarı finale giderim. Oradan da finale isterim. En büyük hayalim.
İnşallah. Peki. Ali abi oylamaya başlayalım.
Ben evet diyorum.
Teşekkürler.
Benim yıldızlı evetin üstüne çıkabilecek ne var? Eyvah. Bilmiyordum böyle bir kuyruklu yıldız ama.
Kuyruklu yıldız de.
Teşekkürler.
Ben de evet diyorum. 3 evetle uğurluyoruz seni.
Teşekkür ederim.
Hoşça kal.